Bir varmış da bir.
Masalımızın adı Macun Masalı. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer top oynarken eski hamam içinde. Biz hayladık, hoyladık, cümle alemi topladık. Allah'ın kışı, tandırın başı olur da kim gelmez dedik, masala başladık. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, derelerin şırıl şırıl aktığı, çiçeklerin rengarenk açtığı, yollarında kervanların geçtiği güzel ülkelerin birinde bir Keloğlan bir de koca karı anası yaşarmış. Bu koca karı anası Keloğlan'ı hangi işe verse durmazmış. Bir gün işe gidiyorum diye evden çıktığında gezinirken karşısında ayın 14'ü gibi parlayan güzel mi güzel padişahın kızını görür. Ve o kadar çok sever, o kadar çok sever ki onu. Hemen koşar annesine. Anacığım, anacığım, bana padişahın kızını al. Gördüm, çok sevdim demiş. Anası şaşırmış. Oğlum, senin beş paran yok. Hem bir işte güçte değilsin. Hem bu kele padişah kızını verir mi demiş. Elbette verir. Benim param pulum yok, başım kel ama aklım dünyaya yeter demiş. Sen git iste. Anası bakmış, Keloğlan'la baş edemiyor, kalkmış gitmiş saraya. Padişahın yanına varıp, aman efendim, canım efendim, benim bir Keloğlum var. Ne laftan anlar ne sözden. Beni zorla buraya gönderdi. Sizin kızınızı görmüş. Kızınızı istiyoruz demiş. Padişah da iri yarı heybetli bir adammış. Demek öyle. Sen git kadın, oğlun gelsin demiş. Anası bir çare eve gelmiş. Keloğlan'a durumu anlatmış. Keloğlan o kadar heyecanlanmış ki hemen sarayın yolunu tutmuş. Derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi giderek, lale sümbül derleyip soğuk sular içerek giderken birden bardaktan boşalırcasına yeri göğü inleten bir yağmur yağmaya başlamış.
Keloğlan düşünmüş taşınmış. Islanırsa bu kıyafetlerle saraya nasıl giderim demiş. Hemen oracıkta elbiselerini çıkartıp bir taşın üstüne koymuş. Kendisi de geçip taşın üstüne oturmuş. Yağmur ne kadar yağarsa yağsın Keloğlan'ın elbiseleri ıslanmamış. Yağmur dinince bir güzel giyinmiş elbiselerini yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş derken karşısına bir adam çıkmış. Adam da ulu yollu, dili dualı bir dervişmiş. Bir Keloğlan'a bakmış, bir kendine bakmış. Şaşırmış. Yahu Keloğlan demiş. Sen de yoldasın, ben de yoldayım. Ben yağmurda sırılsıklam oldum, sen kupkurusun. Bu nasıl iş? Sen bu işin bir sırrını mı biliyorsun? Eğer sen bu işin sırrını bana öğretirsen ben de sana yapışma duası öğreteceğim demiş. Keloğlan tamam ama önce sen öğret, sonra ben öğreteyim demiş. Adam da tamam demiş. Bizim ulu yollu dili dualı derviş ver eline demiş Keloğlan'a. Keloğlan elini vermiş. Derviş macun der demez Keloğlan'ın eli dervişin eline yapışmış. Keloğlan ne yaptı ne ettiyse elini bir türlü kurtaramamış. Derviş açıl demiş. Keloğlan'la dervişin eli birbirinden ayrılmış. Keloğlan bu işe şaşırmış. Bir de ben yapayım bakayım. Ben yaptığımda olacak mı demiş. Bir de kendi yapmış, bakmış kendi yapınca da oluyor. Bu işe çok sevinmiş. Derviş bu sefer demiş ki, hadi Keloğlan sıra sende. Şimdi de sen bana ıslanmama duası anlat demiş. Keloğlan gülmüş. <laughs> Bunda ne var ki bilmeyecek? Yağmur yağdığında elbiselerini çıkartıp bir taşın üstüne koyacaksın. Sen de o taşın üstüne oturacaksın. Yağmur ne kadar yağarsa yağsın elbiselerin ıslanmayacak. Yağmur dinince de elbiselerini bir güzel giyinip yoluna koyulacaksın demiş. Derviş sinirlenmiş. İlahi Keloğlan demiş. Bana yapacağın bu muydu demiş. Keloğlan güle oynaya sevine sevine türküler söyleyerek yoluna devam etmiş. Akşam olduğunda saraya vardığında bir de ne görsün? Düğün dernek kurulmuş. Padişah o gelene kadar kızını vezirin oğluna vermiş.
Keloğlan üzüntüsünden oracığa oturup kalmış. Düşünmüş, taşınmış, birazcık da o kel kafasını kaşımış. Derken buldum demiş. Hemen koşmuş padişahın kızıyla vezirin oğlunun yanına. Onları görünce macun demiş. Padişahın kızı bir tarafa, vezirin oğlu bir tarafa yapışıp kalmış. Masal bu ya. Sabah olmuş, padişah bakmış ne kızından ses var ne vezirin oğlundan. Hizmetçilerini göndermiş onlara bakmaları için. Hizmetçileri gidince bakmış ki padişahın kızı bir tarafta yapışmış kalmış, vezirin oğlu bir tarafa yapışıp kalmış. Keloğlan onları görünce macun demiş, bu sefer onlar da yapışmış. Padişah kimi gönderdiyse hepsi yapışıp kalmış. Padişah bu sefer çırpınmaya başlamış. Aman başıma neler geldi, ben ne yapacağım şimdi, bunlar eski haline nasıl getireceğim diye düşünüp taşınırken oradan birisi, aman padişahım size bir şey olmasın, ben size akıl vermek gibi olmayayım da falanca köyde aksakallı nur yüzlü bir hoca var. Bu işi yaparsa yaparsa o hoca yapar demiş. Padişah hemen askerlerine emir vermiş ve hocayı alıp getirmişler. Getirmişler getirmesine de Keloğlan hocayı da görünce macun demiş. Hoca da atın semerine yapışıp kalmış. Silkinmiş silkinmiş ama bir türlü kurtulamamış. Hocayı atın semeriyle birlikte yere indirmişler. İyi ama kendisine faydası olmayanın başkasına faydası olur mu? Olmaz. Padişah bu sefer düşünmüş, taşınmış derken yanındakiler yine padişahım filanca köyde bir şifacı kadın var. Bu işi çözse çözse o kadın çözer demişler. Padişah bu sefer de o kadını getirtmek için Keloğlan'ı görevlendirmiş. Keloğlan emredersiniz efendim demiş, hemen yola koyulmuş. Gide gide kadının evine varmış. Kadına olanları anlatmış. Birlikte yola koyulmuşlar. Öylecesine gelirken yolda develeriyle tozu dumana katan kervancıları görmüşler. Kervancıbaşı bunları durdurarak Keloğlan, Keleşoğlan, yanındaki şifacı kadınla nereye gidersin böyle demiş. Keloğlan kervancıbaşının bir şey yapacağını düşünerek macun demiş. Kervancıbaşıyla bizim şifacı kadının elleri birbirine yapışmış. Bütün kervan mecburen saraya gitmek zorunda kalmış.
Padişah gelenleri görünce bunlar daha beter demiş. Ne yapsam ne etsem diye düşünmeye başlamış padişah. Bu sefer içlerinden biri, biraz da padişahın gözüne girmek isteyen kurnaz biri, "Padişahım, bu işi yapsa yapsa Keloğlan yapmıştır" demiş. Padişah ilk başta Keloğlan nasıl yapabilir? Onun ne gücü var ki böyle şeylere kalkışabilsin demiş. Ama yine de çağırtmış Keloğlan'ı. Keloğlan gelmiş. Söyle bakalım Keloğlan, bu işi sen mi yaptın? Bizim akıllı, cesur Keloğlan da, evet padişahım, kızını bana verirsen herkesi ayırırım. Eğer kızını bana vermezsen tekrar yapıştırırım demiş. Padişah bakmış, çaresiz. Tamam, eğer herkesi açarsan söz kızımı sana vereceğim demiş. O ara Keloğlan açıl demiş. Herkes birbirinden ayrılmış. Eli açılan, semerden kurtulan saraydan kaçmış. Vezirin oğlu da kurtulduğu gibi arkasına bakmadan öyle bir kaçmış ki kimse yetişememiş. Sarayda bir tek padişahın kızı, bir de Keloğlan kalmış. Padişah mecbur kızını Keloğlan'a vermiş. Hem de Keloğlan'ı başveziri yapmış. Keloğlan'la padişahın kızı 40 gün 40 gece toy düğün etmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatanın başına, biri bu masalı dinleyen siz güzel çocukların başına, biri de bu masalla bizi buluşturan ilk sahibine gelsin.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuk.